İyi akşamlar. Ay, iyi akşamlar demişim. İyi akşamlar değil. İyi günler, hayırlı günler, selamlar, sevgiler arkadaşlar. İş başına geçtim. Ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar? Alışveriş yaptım küçük. Küçük alışveriş yaptım. Küçük. Küçücük alışveriş yaptım. Oh. Un, mum bir şeyler aldım. Arkadaşlar ben bir yine kek yapayım. Kakao kek yapayım bu sefer. Oldu mu arkadaşlar? Olur değil mi? Çamaşırı attım makineye, sıkmaya attım. İyi iş yaptım arkadaşlar. İyi iş yaptım. Vallahi. Birinci işlem, şekerimizi koyalım. Bir. İkinci işlem arkadaşlar, yumurtamızı kıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim, niyet eyledim. Allah rızası için işlerimizi yapmaya. Üçüncü işlem arkadaşlar. Sütümüzü tadına baktık. Bir. Bir de kaldık arkadaşlar. Bir de kaldık. Şimdi Koyduk, sütümüzü koyduk. Şöyle bir şeker, yumurta, süt üçlüsünü çırpıyorum. Çırpıyorum arkadaşlar. Çırparken aklıma ne geldi diyorsanız bu geldi. Bu ne? Bu benim yardımcım. Bana yardım edecek. Arkadaşlar. Çırpıcım bana yardım edecek. Suları doldurdum koydum. Sular gidiyor çünkü arkadaşlar. Onun için. Sular gittiği için doldurdum koydum. Duşumu aldım. Yüzüme maskeyi sürdüm. Şimdi oğlumun evinde halledeceğiz. Oğlumla kısır yapacağım. Marul istedim. Çiğ köfte yapacaktım. Marula da daha bakmadım. Vazgeçtim. Hala yapsam mı acaba diyorum. Bakayım olmazsa çiğ köfte yaparım ama yine marul olsa da yeter diye düşünüyorum. Tarihine bakmam lazım. Çırptıktan sonra yağımı koydum. Çok az yağ koyuyorum bak. Ben o kadar çok yağ kullanamam arkadaşlar. Bu arada yağ da aldım. Dım dım dım. Dım dım dım. Canım sen niye kapanmıyorsun? Tepsime de şöyle damlatayım. Damlattım arkadaşlar. Yağımı kullanacağım mı, kullanmayacağım mı onu karar veremedim o yüzden. Onu da hallettim. Sonra buraya kabartma tozumu hazırlıyorum. İki tane. Bir tane şeyimi koydum. Şey işte. Şey. Şey olmadan olmuyor arkadaşlar. Kesin ve net. Şeyin olması lazım. Tarifte şey var. Ya. Şeker koydum değil mi? Koydum.
Yağı da koyduktan sonra biraz zaman hallettim. Hallettim arkadaşlar. Bu keki koyduktan sonra öbürleri daha kolay olacak. Öbürleri derken ne? Ne arkadaşlar öbürleri? Onlar işte. Öbür yapacaklarım. Yaptıklarım yapacaklarımın garantisidir arkadaşlar. Yani çaba gösteriyorum ya o. O işte yani çaba gösteriyorum, onu söylemeye çalışıyorum. Ondan sonra 3 şey bardak. Ay yere döktüm kız. Şimdi süpürgeye bakacağım da. Süpürgede yerleri sildireceğim. Planım o. 2, 3'e yakın arkadaşlar. Finish. Ortalığı dağıtmıyoruz. Yağ az koydum ya, biraz daha süt. Sirkesiz asla. Evet, sirke dedi ki ben çok yemek istiyorum dedi, çok yedi. Bu da benim hoşuma gitti. 2 kaşık çok değil. O kadar çok değil, 2 kaşık. Süper. O da süper. Hemen ne yapıyorum? Vanilyamı koydum. Şekersiz yiyen ben. Bundan sonra basene çalışacağım arkadaşlar. Basen küçültme sporları yapmak istiyorum artık ya. Vallahi ya gerçekten arkadaşlar basene çalışmam lazım. Spor yapıyorum ama burası kalıyor. Bu ne ya? 1, 2, 3 yeter diye düşünüyorum. 3 yeter diye düşünüyorum. Evet. Şimdi böyle küçücük bir 1,5 diyelim. 1,5 arkadaşlar. Şöyle 3 kaşık kadar şeker. Bu ne biliyor musunuz? Şöyle göz kararı da süt. Bu pastanın süsü. Üstünün şeyi. Islak kek yapıyorum yani anlayacağınız.
Islak kek yaparken ben şöyle un kakao karışımını şöyle bir karıştıralım. Arkadaşlar. Karıştırdım. Biraz da şöyle karıştırırsam. Şöyle. Bilmiyorum, bakacağım. Ne olacak arkadaşlar. Bir tane kabartma tozu. Bir tane vanilin. Koydum. Ve kenarlarını şöyle bir içine alayım. Ellerimi yıkayacağım bir dakika. Bir dakika beklerseniz sevineceğim. Bir dakika bekleyin beni arkadaşlar. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Aparatif hazırlıyorum. Bugün yemekte aparatif var. Aparatif. Aparatif. Aparatif.
Hazır, hemen kek koyacağım. Keki koyacağım hemen. Yukarıda kakao var da şekerli. Biraz rengi açık gibi oldu ya. Ama güzel. Normalde oluyor ama arkada onu alamam şimdi. Bir kavanoz. Ben normalde bir tane benim paketten kalıyordu. Bu sirke biraz çok gidince galiba içerisine. Ondan böyle oldu. Evet. Bir taraftan da makineye yerleştireyim de ortalarda kalmasın. Kız ben bunu yıkamaya atmışım ya. Pardon. İçerisine damlatmış olabilirim. Şimdi arkadaşlar bunu alıyorum böyle. Döktüm.
Mira.
Hemen kabımı yıkayacağım. Bunun içerisine yapayım. Neyimi? Kısırım arkadaşlar. Kısırımı onun içerisinde yapayım değil mi? Fırınımı açalım. Fırınımı açalım arkadaşlar ve kekimizi.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar. Aşkım hemen çamaşır götür.
Rana atmış.
Unutma. Çalıştırayım, altını çalıştırayım. Altından başlayacağım.
Anne limon yok mu?
Ne yapacağım?
Yok mu? Ha? Var mı?
Kekim hazır arkadaşlar.
Anne limon yok mu?
Aşkım dolapta yok mu?
Neresi?
Varsa var, yoksa yoktur.
Lime mı?
Ne yapacaksın sen?
Rana istedi, yok mu?
Bilmiyorum aşkım, limon bana kısıra da lazım. Yoksa kısır yapamıyorum o zaman.
Lime mı?
Lime da ben kullanayım bırak o zaman.
Rana lime yer mi?
Ekşi mi o?
Ben bilmiyorum. Rana limon nerede?
Başka çek buzluk da var buzlukta.
Yok.
Geliyorum, geliyorum. Keki sürdük fırına.
Ben annem kısır.
Keki sürdük fırına. Börek, kısır. Aşkım. Havuç da aldık. Havuçlu şey yapayım.
Anne dikkat et.
Havuçla bisküvi aldık. Hindistan cevizi falan.
Aşkım oradan ben bir kaşık alayım. Bir kaşık alayım yavrucuğum. Bir şey yapıyorum. İkinci üniversiteye başvurmaya çalıştım. Yok telefonun numarası olmaz. Yok bilmem ne olmaz dedi. Ama onu tamamlayamadım daha yani anlayacağınız. Hemen ben bunu bir kere kaynatayım şöyle. Süt, şeker, kakao. Kakaonun rengi galiba birazcık. Kakaonun rengini var ya, biraz böyle açık renkliymiş. Şöyle çırpıcıyla çırpayım. İçi pütür pütür kaldı gibi oldu. Hemen bunu ocakta kaynatayım. Birincisi hazır arkadaşlar. Kaç dakikada? 16 dakikayı bulmuş. Hayret. Hayret vallahi hayret. Ya senin içine ne olacak? Sen nereye gidiyorsun böyle? Bağlıyoruz ağzını. Kaldırıyoruz. Süper. Süper. Bu arada biraz dolabımız boşaldı. Niye ki? Alışveriş zamanı geldi de nasıl olur bilmiyorum artık. Bir ay alışveriş yapılmasa aç mı kalırız? Bu ay birazcık benim borçlar falan çok fazla. O aylık alışveriş haricinde daha neler neler alıyoruz da neler.